Alper'den 700 lira borç aldım bugün. İsrail devleti gömülsün diye karanlıklara. Çünkü eğer borcu varsa bir mazlumun başka bir mazluma, bir mazluma, mazlum. Sevgilim, tam buraya uygun bir ayet bulamıyorum. Oysa ne çok ayet vardı 90'larda. Baktığımız her yerde ayrı bir Allah, gördüğümüz her peygamber yeni bir mağara. İnsan olmak bizatihi sansasyoneldir. Diline döktüğüm dilleri hatırlasana. Alper bana 700 lira borç verdi bugün. İsrail kaç mermi yapabilir bu parayla? Tarık Ali'nin Muhammed İkbal için söyledikleri doğru mu? Frengiden öldü diyor Lahor pavyonlarında. İşte 90'larda böyle şeyler düşündük biz sevgilim. Düşündük, şiir yazınca temizlenir ülkemiz. Şimdi İkbal cennette, Tarık Ali İngiliz. Merminin de biliyorsun bini bir para. Ve diyelim ki Hümeyni'yi de seviyorum, Jack Daniel'ı da. Diyelim ki ev kirasından muaftır bütün şehir. Diyelim ki zalimler de centilmen olabilirler. Bana duyduğun sevgiyi azımsasana. Lira bana Alper borç verdi bugün 700. Hemen iki paket Malbora, biraz mızrak, biraz kuz. Bilhassa ecnebi reyonundan seçtim bunları sevgilim. Fosforun pişirdiği çocuklarda bulunsun tuzumuz. Ah, evet biliyorum demodele kırdılar bunlar. Demode irrasyonalizm, antikapitalizm, demode. Dünya kocaman bir köy. En iyi sigara Malbora. Araplar arkadan vururlar. Meşru bir ülke İsrail. Eğer bir gemi dolusu hayvan haksız yere böğürüyorsa, ölen her zaman suçludur. Ne yapabilir ki katil? Biliyorsun, zalimin dediği olur Orta Doğu'da. Dur, küfretme. Zalimler de Allah'a dahil. Söylemiş miydim Alper'in bana borç verdiğini? Mızrak aldım. Çok arabesk, fazla anakronik. Kuz desen alnım açık, dolaşmam kuytularda. Belki de lirayı kapar kapmaz 700, yüzümü dönmeliydim olduğu gibi batıya. Bir bakmışım karşıdan Tarık Ali geliyor. Hey bayım, şu var ya, şu koca Muriç. 90'larda espriler hep böyleydi sevgilim. Çok açık, göstermeci, nobran, edepsiz ve kiç. 90'larda zalimler biraz racon bilirdi. Karıları, çocukları, köpekleri olurdu. Yalnız kalan bir zalim Allah'ı düşünürdü. Dur, gevşeme. Zulüm Allah'tan hariç.
Ah, o gemide ben de olsaydım eğer, mızrağı sallardım Aşdod'a kadar. Belki gider çirkin bir faşiste değer, belki de bir masumun tam kafasına. Ama savaş böyleymiş bazen. Siviller de ölebilirlermiş devlet uğruna. 90'lar bitti artık. Onlar var. Ve hey siz devlete inanan bütün reziller. Cehennemde karşıma çıktığınızda öyle bir yumruk patlatacağım ki tam burnunuza. Hayatınız Gazze şeridi gibi geçerken gözünüzden anlayacaksınız Allah ne demek, ahlak ne demek ve rüya. Bu sözlerimi cennet ehline aynen ilet sevgilim. Devletin bekasının da Allah belasını versin. İsrail'in de, Malbora'nın da, senin de sevgilim, senin de.